Evet arkadaşlar, bugün kardeşlerim FIFA maçı yapıyor. Fenerbahçe vs Beşiktaş. Evet. Aslı merhaba de.
Merhaba.
Aslı merhaba de.
Merhaba.
Ve maç başladı.
Maç mı?
Evet, hadi oynayın. Şimdi Aslı tehlikeli geliyor.
Böyle yapıyorum.
Aslı geliyor, şık paslarla geliyorlar hatta.
Böyle. Bak böyle yapıyorum.
Aslı olmadı. Şimdi Asya'nın takımı Fenerbahçe öne geliyor. Valencia. Rossi. Rossi'den Ghezzal'a. Kontra atak şansı mı? Asya'nın takımı çok şiddetli geliyor. Enner Valencia, Rossi.
Böyle bir
Rossi verdi. Ozan Tufan. Tufan kaptırdı.
Böyle.
Ve Aslı korner kazandı.
Biraz erken çıkıp
Bir daha kazandım.
Hayır, gol atmadın. Korner kazandın.
Korner mi kazandım?
Evet.
Zorlan.
Aha.
gerekir.
Asya atağa çıkıyor. Asya oynuyorsunuz mu kızlar?
Gene ben çocuklarla ne kadar oturabilirsin ki, en fazla oturacağım 15-20 dakika.
Tam evet, 15-20 dakika. Öteki türlü öyle de oturamazsın yani, onu demek istedim.
Şimdi Aslı çıkıyor. Ta ama izin vermiyorlar.
Ona şey sakladım ben.
Ve Asya golünü attı.
Evet, file gibi bir şey.
O herhalde şey yapıyor. Toprak.